Tokalaşma, sarılmak gibi yakın temaslardan kaçının.
Bronz ortamı seksi hanları. Ankara önüne yapıyorsun, öyle söylüyorum. Yurt dışından dönüşte ilk 13 günü evimize kayıyoruz. Türkiye'de. Asla korun maskesini unutmayın. İşte oldu, işte oldu. 3, 7, 4, 5.
Elle, Adana, Mama, Adana, Okuma.
Kapı, kanı, sıkı, mide. Tamam peki hocam. Kaldır. Işığı kaldır. Hadi bebeğim beni üzme. Hadi. Aferin sana. Hazırım hocam. Elimizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovarak yıkarız. Teşekkür ederim hocam. Sağ olsun.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz.
40 derece, 60-90 derecede normal deterjanla yıkayınız.
Bol bol su tükeniz. Susuz adamı su vermem.
Mesafeli.
Böyle.
Öksürürken, hapşırırken burnumuzu, ağzımızı tek kullanımlı mendillerle kapatmalıyız. Mendil yoksa dirsek içinde kullanmalıyız. Sağlıklı kalın.
Doktor olsa kızam. Sağ. Tamam yazacağım. Bey, kişisel ısasını ortak karar verin. Hadi. Evde kal. Döndüm. <laughs>